Memati, benden izinsiz nasıl yaparsın bunu ya?
Usta senin adına konuşmadım, söz vermedim.
Sen ben mi var Memati?
Usta ben devlet işinden anlamam. Pazarlık diplomasi de bilmem. Ama bildiğim tek şey var. Seni bu halde görmeye tahammül edemiyorum.
O zaman gelme Memati, görme beni. Bunu yapacağına git evinde otur daha iyi.
Abi, Memati abi haklı.
Hı?
O yapmasa ben yapardım.
Biz birbirimize böyle mi söz verdik? Ben acımı yaşayacağım. Gerekirse her gün yaşayacağım. Ama biz ideallerimizden ödün vermeyeceğiz.
Usta sen değil miydin gerekirse devlet vatandaşının güvenliği için herkesle görüşür diyen?
Memati, birincisi ellerinde benimle ilgili böyle bir koz varken bu görüşmeleri ben yürütemem. İkincisi, örgütün zaten görüşmeye niyeti yok. Konjonktür şu an müsait değil. Yapmak istedikleri, görüşmeleri çıkmaz yola sokup, basına sızdırıp prim yapmak, devleti yıpratmak.
Abi ihtiyarlarla bir görüşsen karar vermeden önce.
Konu kapandı. Böyle bir şey olacaksa bile İzzet ölmeden olmayacak.
Paranı aldın. Bundan sonra bana karışmaya kalkarsan başka dilde konuşuruz.
Bundan sonra sana Azrail karışır.
Yürü gidiyoruz.
Polat Alemdar teklifimizi reddetmeseydi ben sana böyle bir artistlik yaptırmazdım ya.
Madem ki benim üstüme geliyorlar gelsinler. İşleri size devredeyim. Siz yapın. Hem örgüt nezdinde gücünüz var hem de devlet nezdinde. Hem de paraya ihtiyacınız olur.
Şimdiye kadar niye bu teklifle gelmedin İzzet?
Koskoca Mete Bey. Bir Polat Alemdar'dan mı çekiniyor?
Koskoca İzzet ağa. Polat Alemdar'dan korkup kaçacak. Ben de İzzet Ağa'nın bu delirmiş halinden çekinmeyeceğim. Çekinirim ki dostlarım beni kırmasınlar. İzzet Ağa, yurt dışına git. Biraz dinlen, kendine gel. Ben de o sırada teklifini düşüneyim. Ben yapmasam bile benim adıma kim yapar bir bakayım.
Örgüt böyle bir zaman kaybına izin vermez.
Verir, verir. Sen önce bir canını kurtar, sonra cüzdanın içine bakarız.
Abi Dicle yengenin izini bulduk.
Efendim, Kara iyice paranoyaklaşmış. Çocuğu nasıl bulduğumuzla bozmuş kafayı. Adama iyilik yaptınız, onun yaptığına bakın.
Kara hep öyleydi. Kolay kolay kimseye güvenmez. Polat Alemdar'a bu kadar çabuk nasıl güvenmiş? Ben ona şaşıyorum.
Polat Alemdar'la arası sandığınız gibi pek iyi değil. Neredeyse birbirlerine gireceklerdi gözümün önünde.
Sana tezgah yapmış olmasınlar.
Efendim, Polat Alemdar'ın çocuğu yeni ölmüş. Hiç tezgah falan yapacak durumda olduğunu sanmıyorum. Kara'dan İzzet'i istedi benim tahminimce.
Oğlum burada dur.
Ne oldu Mete Bey? Behiç gelip çok mu ağladı sana?
Kara, benimle derdin varsa benimle halledersin. Adamlarımdan uzak dur. Yoksa seni Behiç'ten beter ederim.
Şimdi sen buraya kalkıp Behiç için mi geldin yani? Asıl meseleye gel.
Biz bir yola giriyoruz. Ben sana bir şey teklif ediyorum. Artık tarafını seçme zamanın geldi diyorum. Sen gidip benim adamımı kaldırıyorsun.
Mete Bey, benim adım Kara ama sen benden daha karanlıksın. Ben karanlık adamları severim ama güvenebildiğim sürece.
Eyvallah. Bana güvenmiyorsan teklifi unut. Herkes kendi yoluna.
Ben Behiç'ten öğreneceğimi öğrendim. Sen şimdi ne yapıyoruz onu söyle.
Bize hainlik edenleri yok edip tekrar devletin başına geçeceğiz.
Kiminle başlıyoruz?
Haşim mi, Davut mu? Seç.
Abi ihtiyarlarla görüşecek misin?
Abdülhey hastaneye gidelim. İnci'ye bir bakayım ondan sonra.
Usta, Zara'yı kaldırsak mı?
Ben İnci'yi görene kadar siz ikiniz bir karara varırsınız.
Efendim Cahit.
Abi İzzet Dicle'yi almaya geldi.
Tamam, geliyoruz Cahit. Biz gelene kadar İzzet oradan çıkmayacak.
Tamam abi.
Ailemden ne istedin ha?
İnsan kocasını böyle mi karşılar?
İzzet yaklaşma. Yaklaşma sakın.
Dicle.
Yaklaşma.
Dicle.
Yaklaşma diyorum sana.
Dicle!
Yeter. Yeter, yeter, bırak beni.
Sen benim çocuğumu öldürdün.
Bırak.
Ben de seni öldüreceğim. Duydun mu? Bak, dostun da geldi. İkinizi de gömeceğim buraya. Çocuğumu öldürdünüz.
İyi misin Cahit?
İyiyim abi. Bir şeyim yok.
Ağam, ağam Polat Alemdar'la adamları geldi. Çıkmamız lazım.
Gitmek yok. Bu akşam burada bütün hesap kapanacak.
Aman ağam.
Hoş geldin Polat Alemdar. Bu gece seninle çocuklarımızın yanına gideceğiz.
İzzet, senin gideceğin bir yer var. O da cehennem.
O zaman oraya beraber gideriz. Ne yapıyorsun geri zekalı?
Ağam!
Bırak elimi, bırak!
Bırak ağam, çoluğum çocuğum var.
Sana kolay ölüm yok İzzet.
Vur şuna. Geber.